أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin hayri halqi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Suretü Meryem yirmi ikinci ayet-i celillenin tefsirinden devam ediyoruz. Fehamelethu. Meryem annemiz hamile kalmış. Hamelethu. İsa Aleyhisselam'ı İsa Aleyhisselam'a hamile kalmış. Fentebedet bihi mekanen kasiyya. Onu atmış. Fentebedet bihi fentebedet yani uzaklaşmış. Bihi o hamil dolayısıyla mekanı uzak bir yere ayrılmış. Yani uzak bir yere gitmiş. Hamilelik işte intihal intihal hivar beyne ruhil emin ve Meryem'il azra. İntihab bitmiş. El hivar konuşma, karşılıklı konuşma. Beyne ruhil emin Cibril aleyhisselamla ve Meryem'il azra, bakire olan, tahire olan mesela Meryem'le Cibril Emin arasındaki o konuşmalar son, son nihayete gelmiş, sonuçlanmış. Ve hunake işte o tam o ortamda, o meyanda nefehe Cibril fi ceybi dir'iha. Cibril aleyhisselam öfürmüş. Fi ceybi dir'iha. Onun e, zırh, dir, yani fistan, fistan da üstte giydiği elbisenin e, ne söyle ceyb yakasından, yakasından öfürmüş. Fedehalet nefhatu fi cevfiha. O öfürme onun e, içine girmiş, içine kadar e, tesir etmiş. Fehamelet bi hamile olmuş bir İsa aleyhisselamla ve tenahhat uzaklaşmış ila mekanin ba'id, uzak bir yere. Ve manel ayet, ayet-i kerimenin manası fehamiletu ona hamile kalmış. Fentebedet bihi mekan kasiya enne hamelet bil cenin. Ha, o cenin işte bebek, bebekle hamile olmuş. Fe'tezelet ayrılmış ve huve fi batniha. Onun karnında olduğu halde ayrılmış. Yani nereye? Mekanen ba'iden an ehliha. Uzak, uzak bir yere ayrılmış. Yani ehlinden uzak bir yere ayrılmış. Haşyete en yuayyiruha bil viladeti min gayri zevcin. Bundan korkarak ki onu kınarlar, onu ayıplarlar. Bil viladeti min gayri zevcin. Ya ne söyle, e, zevc olmadan, işte beyin olmadan, eşin olmadan vilayet, viladet etmişsin. Ha, işte onu, onu, onunla kınarlar diye uzak bir yere, ne söyle, e, tenha bir yere gitmiş, uzak bir uzaklaşmış.
Feecâehel mehâdu ila ciz'in nehleti. Ecaha onu yani sığındırmış, onu söyle zorlamış. Mehad o e, söyle doğum sancısı, doğum sancısı. Nereye? İlâ ciz'in nehleti, bir hurma kütüğüne, hurma kök, hurma ağacın kökü. Ne? Onu nasıl oraya e, zorlamış, yani kendini e, feelceha, yani onu mecbur kılmış. Elemut telki, o doğum sancısı ve şiddetül vilade, ya yani öyle kolay değil yani çocuk doğurmak, çocuk doğurma sancısı onu nasıl onu mecbur kılmış, onu sığındırmış ila saki nehletin yabisetin, ha, kurumuş bir nasıl hurma ağacının e, kütüğüne onu sığındırmış, yani oraya sığınmış. Ha. Litatemide aleyhi indel vilade. Ya ona itimat etsin, ona dayansın diye. İndel vilade, vilade zamanında ona dayansın. Yani dayanacak bir yer gerekiyor. İşte o hurma ağacına dayanmış. Kâlet ya leyteni mittu kable hâzâ ve kuntu nesiyen mensiya. Kâlet, o zaman Meryem annemiz demiş, ya leyteni kad kunt ya leyteni kuntu kad mittu kable hâzâ. Keşke bugünden evvel ölseydim ve kuntu şeyen tafiyen. Ha, değersiz, kıymetsiz bir şey olsaydım. La yu'raf ve la yuzker. Yani yani nesyen mensiya, her kimse tarafından bahsedilmiyor. La, la tan, tanınmıyor ve la yuzker, bahsedilmiyor. Kâle İbn Kesir arafet, ha, bilmiş ki ennâse tübtela, ha, imtihan olacak ve tumtehanu bihadel mevlud. Bu çocuk da imtihan olacak ve temennetil mevte. Ölümü temenni etmiş. Li'enna arafet, çünkü bilmiş ki ennen nâse la yusaddikuna fi haberiye. İnsanlar ona inanmayacaklar onun haberine. Yani ne kadar dese ben mesela Cibril Emin, ben mesela beriyim, benim e, haşa böyle bir e, söyle yanlış iş yapmam dese bile bu çocuğu nereden getirdin diye onu kötüleyecekler. Ve ba'de ma kanet ne söyle indehum abideten nasiketen, onların yanında abide, nasike, o da yani ha, abide, nasike olduktan sonra tusbihu ahireten zaniyeten. Yani şimdiye kadar abide, nasike olan bir kadın tusbihu olacak, yani dönecek ahireten haşa, fahişe ve zaniye zaniye hükmüne girecek. Onun için mesela yani bayağı bir ve lidalik kalet makalet. Onun için söylediğini söylemiş. Kalet makalet. Dediğini demiş.
Fenadaha min tahtiha alla tahzeni. Nadaha'l melek. Melek işte Cibril Emin ona nida etmiş. Min tahtin nehleti. O hurma ağacının altından. Kailen laha, ona diyerek la tahzeni li hadel emr. Üzülme, üzülme. Kad ceale rabbuke tahteke seriyya. Rabbin kılmış tahteke ceale leke cedvelen sagiren yeci emameke. Ha. Senin önünden cedvelen küçük bir kanal, su kanalı akıtmıştır. Kale İbn Abbas radıyallahu anh darebe Cibril bir ricliyel erde. Cibril aleyhisselam ayağını yere vurmuş. Fezaheret çıkmış aynu ma'in azbin. Tatlı bir su, tatlı bir su e, kaynağı çıkmış. Fecera cedvelen ha, bir e, küçük kanal gibi akmış. Yani cera akmış cedvelen bir küçük kanal gibi. Ve huzzi ileyke e, salla kendine doğru bir ciz'in nehleti. Hurma ağacının dalını ey harriki ha, hareketlendir. Ciz'en nehletil yabise. O kurumuş hurma ağacın dalını kendine doğru ne söyle hareketlendi. Tusakit aleyke senin üzerine düşer ruteben ceniya. Ha, ruteben, ruteb yani yaş, taze hurma, ceniyen biçilmiş. Yetesakat aleyke senin üzerine düşer rutebu şehiyyu tariha. Ya ceni on ha, o hurma taze hurma, iştahlı taze hurma üzerine düşecek. Kâlel müfessirûn müfessirlerimiz demiş emeraha Cibril Aleyhisselam ona emretmiş bihezzil bihezzil ciz'il yabis. Hezzi hareketlendirme. El ciz'i dal. Yabis kurumuş dalı hareketlendirmekle emr, ona emretmiş. Litera ayeten uhra. Bir ayet daha görsün diye. Fi ihya'il mevt fi ihya'il mevtil ciz'i. O ölmüş olan o dalı ne söyle ihya etmekte ayrı bir ayet. Ba'de rü'yeti aynel ma'il azb. Onu gördükten sonra ne söyle tatlı su kaynağını ellezî cera cedvelen bir kanal şeklinde akan tatlı su kanalını gördükten sonra o bir mucizedir. Olağanüstü bir durumdur. Bunu da Allah-u Teala ona gösteriyor. Ölmüş bir ağacı Allah-u Teala ona diriltiyor. Meyve düşürüyor. Ve zâlike liyeskune elemuha. Bunu niye Allah-u Teala yapmış? İki tane mucize ona göstermiş. Onun ne söyle acısı biraz sakinleşsin. Ve ta'leme bilsin enne zâlike kerametun minallahila. Bu Allah'ın ona ikramıdır. Allah'ın ona, ona özel bir değer vermesidir. Yani üzülmesin. Ee, e, yani fekuli veşrebi. Yani melek ona diyor işte Cibril Aleyhisselam yi, iç, e, kuli min hadar rutabi şehi. Bu iştahlı taze hurmadan yi, veşrebi, iç min hadal ma'il azbi selsebil. Ha, bu tatlı su, ha, akan bu tatlı sudan da iç.
Ve karri aynen ey tibi nefsen, ha gönlün hoş olsun bihadel mevlud, ha bu çocukla, ve la tahzeni, üzülme. Üzülme, sen Allah'ın yanında çok değerlisin, kıymetlisin. Bu senin çocuğun çok değerli, kıymetlidir. Ha, iş odur zaten. Allah Allah'la arayı bozmamak. İş Allah'ın razı olmasıdır. Allah senden razıdır. Ha, çocuğundan razıdır. Ha, ve Allah Teala o mesela kerameti ona gösteriyor. Fe imma imma tereyinne minel beşeri ahaden. Eğer melek ona diyor. İmma yani in tereyinne, yani in in şartı ma ile tekit olmuş. Tereyinne fiil ceza fiil şarttır, nunla tekit olmuş. Eğer görürsen minel beşeri ahad, beşerden bir ki in ereyte in re'eyte ahad minen nas, insanlardan birisini görürsen ve se'eleke an şe'nil mevlud, çocuğun durumunu sana sorarsa fekuli sen de inni ne, ya bu çocuğu nereden getirdin dediklerinde ya sen evli de değilsin. Ha. Fekuli sen de inni nezertu lirrahmani savmen ey nezertu sukute ve sumte lillahi teala, ben Allah Allah için mesela nezr etmişim, yani adam, adamışım sukut etmeyi, Allah için samt, sumt, samt etmeyi, yani konuşmamayı, ha, konuşmuyorum. Yani onlara işaret edeceksin, ben konuşmuyorum diyeceksin. Felen ukellime yevme insiya len ukellime ahade minen nas. Ben kimseyle konuşmayacağım. O mirat Allah tarafından emredilmiş bil kef yani kelam. Ha, kelamdan bu iraz etmek, yani konuşma, konuşmaktan vazgeçmek. Liyekfiha veleduha zalike. O çocuk ona kafi ol- olacak. Onun yerine o çocuk onu savunacak. Ha, o çocuğun konuşması ne söyle gerçek bir mucize olarak Allah-u Teala gösterecek ki yani herkes bilecek ki bu haşa beşer işi değildir. Ha, bu normal adet işidir, olağanüstü bir durum. Fetekune ayeten bahireten, apaçık bir ayet olacak. Apaçık bir mucize olacak. Feetet bi kavmaha. Çocuğu getirdi kavmine. Yani akrabalarına, işte ailesine. Tahmini onu taşıdığı halde. Yani bebeğini taşıyor. E etet kavmaha, kavmine gelmiş. Ba'de en tahuret minen nifas. Yani nifastan temizlendikten sonra tahmilu veleda İsa. Çocuğunu taşıyor. Ale yede eli üzerine. Bebek. Kalu dediler ya Meryem lekad ci'te şey'en feriyya. Felemma ra'ava, işte onu gördüklerinde ve ibnaha. Ha, yani o, orada fiil şart mahzuftur. Ha, onu ve çocuğunu gördüklerinde azamu emraha, onun işini mesela büyüttüler. Yani gözlerinde mesela çok büyük göründü. Vestenkeruhu, inkar ettiler. Onu mesela hoş karşılamadılar. Ve kavla lekad ci'te şey'en azimen munkeren. Sen büyük şey'en azim munker, munker bir şey, munker yani şeriata muhalif, ha, kötü bir iş yapmışsın. Ya uhte Harun'e, ha, ey Harun'un mesela kız kardeşi, yani kız kardeşi o diyor Harun salih bir Zatmış. Yani onun kız kardeşi mecazidir yani ha. Harun'un Harun'un benzeri. Ma kana ebuke imra'a sew'in. Baban kötü adam değildi. Fahiş bir adam değildi. Ey ya şebihete Harun ha. Ey Harun'a benzeyen fi salahi vel ibade, salahatte ve ibadette ma kana ebuke raculen faciren. Baban mesela facir, fasık, mesela zinacı değildi. Ve ma kanet ummuke begiyen. Annen fahişe değildi. Ma kanet ummuke zaniyeten. Ha, zinakar değildi. Fe keyfe sadara hada minki. Bu nasıl senden oluyor? Haşa, yani ona zina iftirasını atıyorlar. Sen baban saliha, salih, annen saliha, sen nasıl böyle ve ente min beytin tahirin, bak temiz bir ailedensin. Marufin bis salah vel ibade, salahiyetle ve ibadetle, takvayla tanınmış bir ailedensin. Sen nasıl bu işi yaparsın? Kâle Katade, İmam Katade demiş rahimallah, Kâne Harun, Harun'un kız kardeşi. Harun raculen salihan fi Beni İsrail. Beni İsrail arasında meşhur bir adam, salih, meşhur bir salah, salahatla meşhur. Feşebbehuha biha. Onu benzetmişler, teşbih etmişler. Ve leyse bi Harun'e, o Harun, ahi Musa, Musa'nın, Hazreti Musa'nın kardeşi olan Harun değil. لِأَنَّ بَيْنَهُمَا مَا يَزِيدُ عَلَى أَلْفِ am. Onların arasında bin seneden daha fazla zaman var. Yani daha Hazreti Musa çok daha önce geçmiş. Yani bin seneden daha fazla zaman var. O Harun kastetmiyorlar. Onların o zaman Meryem, Hazreti Meryem'in yaşadığı zamanda bir Harun varmış. Çok sofi, çok muttaki, çok takvalı. İşte onu ona benzetmişler. Ve kâle Süheyli Harun raculun min ubbadi Beni İsrail el müçtehidin. Ha, Beni İsrail abidlerinden, müçtehidin, müçtehidin çok çalışan, çok ibadet eden bir adammış, erkekmiş. Kanet Meryem tüşebbehu bi. Ona benzetiliyormuş fi içtihadiya, ibadetinde, mesela çalışmasına ona benzetiliyormuş. Ve leyse bi Harun ahi Musa bin İmran. O Harun Hazreti Musa'nın kardeşi Harun değil. Fe inne beynehuma dehren tavil, aralarında uzun bir zaman var. Bu o Harun değil. Fe eşaret ileyh lem tucibu. Bak. Hazreti Meryem onlara cevap vermemiş. Ve eşaret ila İsa. Bebeğe işaret. Liyukellimuhu ve yesaluhu. Onunla konuşsunlar diye. Ondan sorsunlar diye ona işaret ediyor. Kalu de, demişler keyfe nukellimu, biz nasıl konuşuruz men kâne fil mehdi sabiyya. He? Ya biz men kâne fil mehd, beşikte olan, beşikte sabi bebek. Bak sabi bu hali muakkidedir. Beşikte olan kimdir? Zaten bebektir.
Kalu muteaccibine, hayret ederek keyfen ona işaret etti ya, onunla konuşun dedi. Ona sorun dedi. Onları ona yönlendiriyor. Kalu demişler keyfen nukellimu tıflen radiyan. Ha, bir, bir bebek radiyan, süt emen bir bebekle nasıl konuşur? La yazal fi serir. Ha, beşikte beşikte yagtezi bi lubani ummi. Ha, besleniyor. Anne sütüyle beslenen bir çocukla, bir, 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 bir bebekle biz nasıl konuşuruz? Kâle Razi, İmam Razi ruya ennehu kâne yerda'u. Ha, rivayet var ki Hazreti İsa o anda süt emiyor. Felemma semi'a zâlike, işte bu sitemleri duyunca sen nasıl bunu, bu çocuğu nereden getirmişsin? Baban öyle değil, annen salihaydı, sen burada onu böyle kınayınca, sitem edince İsa Aleyhisselam bebek ya, onu duyunca tereke da hemen e, süt emiyormuş. Süt emmeyi terk etmiş. Yani ağzını memeden çekmiş hemen. Ondan sonra akbel alimi veci, yüzüyle onlara yönelmiş ve kellemem, onlarla konuşmuş. Allah. Sümme lem yetekellem. Ondan sonra konuşmuş. O anda konuşmuş. Ondan sonra konuşmamış. Hatta belaga, ta ulaşıncaya kadar meblağen bir yaşa, bir seviye ki yetekellemu fi sıbyan. Çocukların konuştuğu yaş. Yani üç dört yaş işte. Kal, işte o anda bebek bebek. Kâle inni Abdullah. Kâle İsa fi kelamihi. Ha, konuşması arasında hine kellemehum. Onlarla konuşuyor. Ena Abdullah. Abdun lillah. Ben Allah'ın bir abdiyim. Halakani bi kudreti. Beni kuvvet kudretiyle yaratmış min duni ebin. Babasız. Kaddeme zikrel ubudiye. Bak önemli olan, bak çok dikkat çekilen bir durum var. Allah'ın abdiyim. Yani sonradan gelip iftira atıp işte bu Allah'tır diyenler. Ya Hazreti İsa ilah diyorlar ya o Hristiyanlar. İşte onları o, o zamandan beni onları reddetmiştir. Ben Allah'ın abdiyim. Ben ilah falan değilim. Ha. Ha. Kana İsa fi kelime ene Abdullah halakani bi kudret min duni ab kaddeme zikrel ubudiyye. Ben Allah'ın abdiyim demesi, onu önceden zikretmesi liyubtile kavle men iddia fihi rububiyye. İptal etsin etmesi için. Onda rububiyeti iddia eden, yani sonradan gele, gelen nesiller onu ilahtır, Rab'dir diyenleri şimdiden red ediyor. Onların sözlerini iptal etmek için. Ataniyel kitabe. Rabbim bana kitap vermiş, verecek yani bak. Burada gelecekten madiyle tabir ediyor. Muhakkakul vuku kel vuku işte. Kitap bana verecek. Ve cealel nebiye. Beni peygamber edecek. Bak.
E, e, kada Rabbi, Rabbim hükmetmiş en yu'tiyenil İncil'e ve yec'aleni nebiyen. Bak. Ha, he, hükmetmiş. Demek ki bu o ezeli Allah'ın hükmüne göre söylüyor. Allah'ın hükmü yani bir fiil olmamış ama daha olacak. Allah hükmetmiş ki beni, bana İncil'i verecek, beni peygamber edecek. Ve innema câ bi lafzil madi. Niye madi lafzın ifade tahakkuki? Kesin olacak. Ha, niye? Fe innema hakeme billahu ezelen. Allah'ın ezeli ezeli zamanda hükmettiği la budda illa en yaka. Ha o hiç çaresi yok. İlla olacak. Ve cealeni mübareken eynema kuntu. Beni mübarek etmiş. Nerede olursa olayım. E ceale fiyel berekete vel hayre vel nef'el ibad. Bende bereket, hayır, menfaat kılmış. Haysuma kuntu. Ve eynema halaltu. Nerede olursam olayım. Ve eynema nereye konaklayarsam konaklayayım. Ve evsani bis salati ve zekati. Bana namazı ve zekatı Allah Rabbim tavsiye etmiş, emretmiş. Madumtu hayya, sağ olduğum müddetçe ey evsani Allah Rabbim bana vasiyet etmiş, yani emretmiş tabi. Muhafazat ala salati, namazı korumaya bak. Namaz ne kadar önemli. Ve zekati müddete hayatı, hayatın müddetinde. Ve berren bi valideti cealeni, Rabbim beni kılmış barren bi valideti. Anneme bar, muhsinen la. Ha, anneme muhsin, yani annemin ne söyle emrini yerine getiren hayırlı evlat. Allah beni bir hayırlı evlat etmiş. Ve lem yec'alni cebbaren şakiyya. Lem yec'alni muteazzimen mutekebbiren ala ahadin. Ha, şakiyyen fi hayatı, beni kılmamış. Yani mütekebbir, kimseye söyle kibirlenen, söyle böbürlenen, üstünlük taşıyan, şaki etmemiş. Şaki, ehli şakavet, ehli dalalet etmemiş. Vesselamu aleyye yevme vulidtu yevme emutu ve yevme ubasu hayya. Selamullahi aleyye. Allah'ın selameti benim üzerimedir. Fi yevmi viladeti. Allah bana özel olarak doğum doğduğum günde beni bana selamet vermiştir. Beni ne söyle yani Allah'ın selameti işte beni koruma altına almış. Ve fi yevmi memati. Öleceğim gün ve fi yevmi huruci hayyen min kabri. Bir de kabrinden çıktı, çıkacağım gün, yani sağ olarak tabii diril, dirilip çıkacağım gün. Hadi evvelu kelimetin neteka biha Seyyidül Mesih aleyhisselam. İlk konuştuğu şey işte Seyyidül Mesih bu ha, Hazreti İsa. Ve huve tıflun radiun fil mehd. Daha bebek radi süt emiyor. Fil mehdi beşiktedir. Ve ya ihda mucizati. Mucizelerinden biri, birisidir işte konuşması. Bebekken konuşması. Velakinnena la necidu laha vücuden fil enacil el an. Ama ne, ne fayda biz o mucizeyi bugünkü elimizde olan bu İncil'lerde bu mucize yok. Hazreti İsa'yı goya Peygamber olarak kabul ediyorlar ama bu mucize işte bebekken konuşması mucizesi yoktur. Fakat hazafel kususu, kususu ve ruhban, o kıssisler işte o ne söyle papazlar, o rahipler, ha, onu bu bu kıssayı o İncil'den hasfetmişler. Yani ne söyle e, silmişler. Lianna niye siliyorlar biliyor musun? Lianna tubtilu davahum ennehu ibnullah. O davalarını iptal ediyorlar. Ediyor. E, ki Allah'ın oğlu olduğu. Ma enneha ihdel havarikil acibe. İşte ilahtır diyorlar. Yani işte o halbuki çok acayip bir e, mucizedir. Çok büyük bir mucize olduğu halde onu silmişler yani. Niye? Çünkü onlar ilahtır diyorlar. Be- bebektir, süt emmiş ço- çocuk insan değil diyorlar yani. Ha. Yani o onların hesabına gelmiyor yani ha. Ve hakeza yu'linu İsa ubudiyetehu lillah. Bak, inni Abdullah diyor bak. Allah'ın kulu olduğunu ilan ediyor. Feleyse huve ilahen. İlah değil, ve la ibne ilahin, ilahın oğlu değil, ve la salise selase. Üç ilahtan birisi değil. Kema yazamun nesara. İşte Hristiyanlar öyle üç görüşleri var. Bazı ilahtır diyorlar. Bazıları Allah'ın oğludur. Bazıları üç, üç ilahtan birisidir. İnnemâ huve abdun ve rasulun. Yahya ve yamutu. Ha, diriliyor ve ölüyor. Kesail beşer, diğer beşerler gibi. Halakallahu min ummin dune abin. İşte Allah-u Teala onu ne söyle bir anneden yaratmış, babasız. Liyekune ayeten ala kudretillahil bahire. O acayip olan ilahi kudrete ayet olsun, alamet olsun. Ve lihada ca'at ta'kibul mübaşir. Hemen, hemen. Zalike İsa ibn Meryem. İşte İsa ibn Meryem budur. Kavlel hakkillezî fî yemterun. Zalike huvel kavlul hakku fi İsa ibn Meryem. O ne kadar? Tamam. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed.